Yangınları acemice tutmadan önce görmeliydin beni. Kırmızı şarap gözlerine yenilmeden, Evlerin mezarlıklarında kesilmeden muhabbetler, Kirli gülüşler sıska halatlara geçirilmeden, Vapurun son yolcusu adımını atmadan görmeliydin beni. Karış karış bildiğim bu çığlıklardan kaçıncı geçişim? Nehirlerini, ovalarını, tepelerini adım gibi ezberlediğim bu çığlık, bu amansız, zamansız, ecel kadar eski, atamadığım kulaçlarımı açmadan görmeliydin beni. Umuda saldıran tenekeler büyümeden, yaklaşmadan geceye dokunacak kadar, aşkımla korkularım kaynaşmadan görmeliydin beni. Mevsimsiz bakamıyorum aydınlığa. Yalandan kanat çırpsa da hislerim, kucağımdaki gülüşlerin perdesini çekmeden, sabahlara sarılan sis gibi, günleri yırtarak karanlığa düşmeden, gökkuşağını bütün renkleriyle sevmeden görmeliydin beni. Kinle aşk arasında tente kalbim. Yakıp yıktığın bir sevdaya hükmetmek marifet mi? Boynumdaki şehirleri bütün cilvesine rağmen hediye ettim sana. Bu şehirler ki hangi nehirde iffet bırakır? Hangi yağmurun saçlarında ıslanır? Öptüğüm tüm bedenler kana bulanır. Harflerimden bir damla Tanrı düşmeden görmeliydin mi? İhtimallerin alacakaranlığına sarılmadan görmeliydin beni. Alevden bir çerçevede ebedileşmeden, dağılmadan ipliği kopan bir kolye gibi, denizlerim kefenlenmeden görmeliydin.
Karış karış bildiğim bu çığlıklardan kaçıncı geçişim? Nehirlerini, ovalarını, tepelerini adım gibi ezberlediğim bu çığlık, bu amansız, zamansız, ecel kadar eski. Atamadığım kulaçlarımı açmadan görmeliydin beni.